Haydi bakalım, şükür kavuşturana. Uzun süre önce yaptığımız A Plague Tale'in devam oyunu olan Requiem geldi. Türkçe yamamızı da hemen çaktık. Gameolog sağ olsun bize bu imkanı sağladı. Hemen yeni bir oyundan devam ediyoruz. Koruyucu paketimizin kilidi açılmış. Sesler falan okeydir diye tahmin ediyorum. Artık deneyip göreceğiz. Hemen şöyle kısaca bir grafik tarafına bakalım. DLSS'imiz kalitede. Diğerleri de yüksek, orta, karışık. Sadece şeyi yapmadım. Hareket bulanıklığı istemiyorum. Bir de şu sesi, şunu bir tık bir kısalım ya. O kadar değil de. Şu iyi. İyi değil. Şöyle fena değil. Diyaloglarımız tam olsun. SFX olsun, güzel. Tamam, okey. Bunlar hazır. Başlıyoruz. Tamam. İngilizce uyar. Yapıştır. Şimdiden kaşıntı tuttu bak bu şeyler yüzünden. Fareler yüzünden ulan ne uğraştık ya. Neymiş? Yeni bir güneş altında. Olur. Yine güzellikler göreceğiz belli. Fransa Krallığı'ndan devam. 1349'dayız.
He's right behind Amicia! He's going to catch us!
Hugo bildiğimiz gibi.
Keep running! He's too fast!
Yine acaba kime kovalattırıyorsun kendini Hugo?
We'll make it!
Aksiyonun ortasına atmayacaksın değil mi lan?
Tower! He's coming!
Ha! Bloody brambles!
<laughs> İyiymiş.
You're going too fast for me.
Come on, sorcerer, catch us!
Hey, slow down. You'll exhaust our villain.
This is your tower. It's evil.
Hugo gram mı değişmez ya.
Doesn't he ever get tired? I really should get back to studying.
Ben de.
Come on, we had a long journey today. Please, Mother said to try to exhaust him.
Bam güme devam kardeş.
Be brave, sorcerer. Your fight is far from over.
Hadi galiba bize veriyor artık kontrolü yavaştan.
Your mother's going to wonder where we are.
Bir bakayım.
It's been a long road.
Aynen bizde.
You have the right to stretch your legs.
Hadi gidelim. Yine güzellikleri keşfederek güzelliklerin içinden devam edeceğiz.
Yes.
Amicia!
Ne oldu gülüm?
Look at that.
A castle.
Fena ha.
Let's go see.
All right then.
Koşabiliyoruz mu? Daha değil.
<laughs> Time to run.
Hı, şimdi. O nasıl koşma öyle?
Hugo, you're gonna sweat like a hog.
<laughs> Evet.
I am sweating like a hog.
<laughs> It's good for you. Oh.
Ha!
Geldik mi?
I like your new home.
It's a castle.
Ha.
<laughs> All right.
Aşırı kasıyor mu? Bana mı öyle geldi ya?
Lucas the Perfidious is invading my castle.
Yes! And I'm going to turn you into a beetle!
Amicia, he's too powerful.
Amisya'mız?
We have to hide.
Hiç umurunda değil Amisya'nın ha.
Yes.
I'll count to 10. Then I'll come for you, King Hugo and...
O nasıl ağzı öyle ya? Bak.
Amicia the Amazon.
Of course. So go!
What? Neyse hadi göstermeyelim.
Now!
Ne yapıyoruz?
Come, Amicia the Amazon.
1, 2,
We have to find a good hiding place.
Saklanma yeri bulacağız. Koş.
3, 4, 5, 6,
I'll stand by your side, my king.
Çök.
Quick, quick.
7, 8, 9,
Go. Let's keep an eye on him now.
Yes, we'll move if he comes.
10. I'm coming!
Nerede o koca kafa?
He's coming, he's coming.
Gel koçum.
I smell fear.
Ha.
I, Lucas Perfidious among the Perfidious, swear to make a stew out of your toes and eat it.
Bak var ya seni arkadan yakalarım ha.
He's horrible.
Execution yapabiliyoruz mu? Hayır yapamıyoruz.
The Perfidious has laid his eyes on you. It's over.
<laughs> Hadi hadi tamam bir daha.
You're too evil.
Come on, don't despair.
Too easy. So, I'll give you a second chance.
Tamam hadi tamam sağ ol.
I think we have to move around more to keep out of sight, my king.
Ama ben arkadan gidip onu halledecektim ya. Sayıyor mu lan gene?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vallahi sayıyor. İyi tamam buradayız gel. Sinematiği abartmışlar yalnız.
I'm coming!
He's on his way.
Bakayım Amisya'ya.
Where are you? I can smell your fear. Or is it your royal bad breath?
Tabii.
All kings fall, <clears throat> sire.
Hadi oğlum hadi yavrum. Hadi çocuğum orada değiliz. Duvara falan yaslanıyor muydu daha önceden ya? Bu güzelmiş.
Are you there? Where could you be?
Nerede olabilirsen? Ha buraya bakacaksın sağ ol. Gel la çocuk buradayız.
You know what? We should help
You are
Ha.
him too.
resourceful, but I'd refund you all the same.
Oh, yes. <laughs>
Gel hele gel gel. Tamam. O iş bizde. Hadi Lucas. Nereye gideceksin oradan? Bak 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 bak. Bak geliyoruz vallahi. Şuradan gideyim de.
Ha!
Neredesin lan? Daha değil, daha değil, daha değil.
It's only a matter of time before I get you.
Hı. Bak şimdi ben seni nasıl yakalıyorum. Hem de Hugo ile birlikte. Bak şimdi. Hop.
Ah, goodness!
You got so scared!
Basılı tutmak gerekiyormuş bu arada.
<laughs> Fair enough. Well, I'll get back to studying now.
Lucas.
Well, if I want to become an alchemist,
But you are an alchemist.
Çalışsın, ellemeyin çocuğu.
I'm still your mother's apprentice.
All right, go and study.
Hadi git.
We'll stay a little longer.
Right. Goodbye.
Bye bye.
Come, let's see the rest of the castle.
Korkunç Lucas'ı korkuttuk.
As you wish, good king.
I'm glad Lucas stayed with us.
Ne yanına gidiyoruz?
Me too.
Bu tarafa.
We wouldn't be here if not for him.
Şuradan gidelim mi? Koşabiliyoruz mu sen de? Hayır. Her zaman gibi. Kale de kale ha.
Oh, can I climb those rocks?
Of course.
Bir dene bakalım.
Just don't fall.
I never fall.
Yes, sure.
Yes! King Hugo patrols the ramparts of his great wall.
What can you see from up there?
My kingdom!
Is it prosperous?
It was, but then Lucas attacked.
Bakayım neredeymiş senin krallığın.
Oh, yes, the infamous sorcerer.
Oh, a river! It's the sea!
Hadi gel.
Let's patrol there.
Tut elimi lan. Oğlum bak. Ben seni biliyorum, kayboluyorsun sağda solda.
Whoa, very pretty.
Nereden gireceğiz lan biz buraya?
So?
This is where my kingdom stops.
That branch is your frontier.
Yes!
<laughs> Why not?
İşin içine su girince bizim dengeler bozuldu.
Look out, Amicia the Amazon! Enemy ships coming! They're going to attack us!
Ne onlar?
Oh no! What do we do?
Stay at the frontier and sing them before they pass!
Bir oyun oynayacağız.
Got it! My mighty sling is yours!
Oturalım. Günlüğün arkasında durduk.
Here comes the sorcerer's army!
I see them! We'll save your land, my king!
Ha, güzel tutorial.
<coughs> One down!
Severim.
<laughs>
Gönder gelsin Hugo.
Yes! Keep going! More ships are coming!
No foul magic will defile this kingdom!
Sal.
Only good magic! Yes, the king applauds!
Sal çocuğum.
Let them come! I'll crush them!
<laughs>
Many tried to invade us!
Ne koyduğun gibi alırım vallahi hepsini.
But we pushed them back!
Because we are the House of de Rune!
Hello!
Ah be.
Oh, hello!
Hello.
Hi babe.
I was passing by and I heard your sling.
Oh, <laughs> it can be pretty loud, yes.
Evet, şak şak atıyoruz vallahi.
I wanted to ask you, can I play with you?
Dene bakalım.
Yes, but who are you?
I'm Tona. I live nearby.
Tonin.
All right, we're Hugo and Amicia.
Can you shoot, Tona?
Of course I can.
Great! I'm the king and she's my captain and we're fighting a sorcerer's army!
Bu da mı şakşakçı? Sende de var mı la şu şaklayanlardan?
I'll fire the cannon then.
Now let's fight!
Gönder. O benim. Tabi o kadar kötü atılmaz o iş. Yalnız hakikaten bizim şey çok gürültülü ya.
<laughs> You're good.
But they keep coming!
And they'll keep sinking!
Bunu bir ara upgrade edip sessizleştirmemiz lazım.
Our defenses are too strong for them!
Gemileri batırıyoruz şu an. Lucas'ın krallığına saldırmak isteyen gemileri.
Soldier Tona, keep
Yes! We're kicking their asses!
<laughs> their evil asses!
Eğimimiz çok yavaş yalnız.
Hey, calm down! You're starting to speak the devil's tongue!
It's war!
Aynen, biraz diline dikkat etsen.
There's no place for manners! <laughs>
Küçücük çocuk öyle laflar etmez.
All right, give them the coup de grace, Tona!
Oğlum bir tane de sen at diyecektim tam. İyi yerde girdi sinematik.
Here comes the cannonball!
Oh no, Hugo, take cover!
Hadi koy. <laughs> Ayı.
<laughs> All right, all right, boys. You won. They surrendered.
Surrender accepted!
Bunun da mı başı ağrıyor?
I should go now. I'm late for work.
You work!
Yes, on my father's farm with my brothers.
Hakikaten lan çalışıyor mu? Ha, okey.
Are you all right?
I must go. Bye!
Good luck then.
Goodbye, Tana!
Bizde de o kadar çok yani yadırganmaz.
He was nice.
Babasıyla tarlaya gider çocuklar.
Come along, my king. The war is over.
Ben ne kadar gitmemiş olsam da.
Let's keep following this river.
Ne tarafa? O tarafa mı?
You sung so many. You're a great captain.
Çok battık.
And Tona was nice.
He was, yes.
Evet.
I'd like to have a friend like him.
I know. But we'll settle down soon and you'll make friends.
You're sure?
Ne yapıyoruz şimdi?
As soon as we know how you're doing.
That could be a long time.
Zıpla.
Not this time.
Burada koşamıyoruz.
This time is different. We'll have to climb this. You pull me up this time.
Climb'alım.
What?
<laughs> Just kidding. I'll help you.
<laughs>
You're too heavy anyway.
Ulan ya.
How dare you?
One day I'll be able to.
Bence de. Tamam, kontrollerimizi öğreniyoruz yavaş. Oğlum ortam fena ha.
Whoa, that castle is huge.
What do you say? Do we attack it?
All right, I'm ready.
Neye hazırsın?
Now, charge!
Koş. Sen mi ben mi Hugo? Çocuklarla oynamayı hiç bilmem ben. Hepsini geçerim. Ama iyi koşuyorsun sen de. Helal olsun.
The gate is closed, Captain. What do we do?
Deneyelim abi.
Let me... Ha! It's locked up tight.
Ha, gir gir gir.
He saw us coming. Here, secret path.
Let's sneak in.
Yes, it's a good plan.
Başlıyoruz ha inceden.
Ooh, I feel evil around us.
Çök.
It's a bit dark.
Come on, my king. They don't expect us to sneak in.
Evet yani çocuğu sokmasak mı şuralara?
Yes.
I'm with you, don't worry.
Oğlum bir bakalım içeride ne var ne yok.
Oh, I think the sorcerer's men are close.
Amicia ya.
Really?
Ananın ödüm patladı.
Huh?
<gasps> Are you hurt?
No, but I want to go back now.
I agree. That's enough for today.
Ne nah çıkarız şimdi oradan.
Yes, Amicia. There are food and clothes.
People live here.
We've broken their ceiling. Maybe they heard.
Let's just be careful for now.
Ulan durduk yere başımızı belaya soktuk ya.
You smell that? It smells like a fireplace.
Taş topaç atıyorduk ne güzel.
Yes.
Aç.
O ne ya
What?
It's all burned.
oğlum öyle? Nerelere çıkıyoruz biz ya?
It's recent. These baskets, they're beehives.
But why are they burned?
Bunlar nasıl renkler böyle?
I don't know.
Bilmiyoruz. O ne lan?
Let's be discreet and get out.
Ne oluyor? Ah be yavrum.
Maybe it was an accident.
Where are the people?
Ulan bir huzur vermediniz. Geçen oyundan beri ger Allah ger, ger Allah ger. O ne lan orada? Atla bakalım.
This way.
Meraktan bizim başımıza gelecek bir şey var ya, neyse. Spoiler vermeyeyim.
Amicia!
Hey!
What's going on?
Squid Game'e mi dönüyoruz?
How many of you are there?
Wait! We didn't mean to trespass. We fell here by accident. We'll leave if you show us how. I swear!
Lies!
I don't know what's happening here, but we have nothing to do with it.
Lies! You bloody thieves! I'll cut you to pieces!
O iş zor biraz ama. Koş çocuğum.
Come back here!
We need an exit!
The door!
Yok tamam yandan gördüm.
No, no, no! Come!
You're trapped!
Here!
Atla.
Nowhere!
He's still behind us!
Şuradan.
Keep an eye out for an exit!
This was one time too many. Don't think we'll let you go.
Through here!
Sen bizi çok yakalayamayacaksın gibi ya.
He won't follow.
Quick!
Never get you back, right?
Yalnız çekimler, açılar falan epik.
Thieves! Trying to steal our hard work!
Çök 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 çök.
Come back, I swear! Get him!
Stop!
Have mercy, I beg you!
Leave him to me! No! Should have thought of that before you lot stole from us!
Ama oğluma abo.
Matthias! That's how we make sure they don't come back.
Hey! I lost two! A boy and a girl! You didn't see them? No. No, that man on the ground's the last we got. Well, kill them if you find them!
Hadi siz gidin. Ben şunun arkasından şu tarafa bir rushlayayım. O aganın daha yolu var gibi. Şimdi seçeneklerim neler?
What a mess. Now what use do you have for our meat and honey, huh?
Sağdan gidemem. Soldan da gidemem. Solda da adamlar var.
You're dead.
Çocuğu mu salacağız içeri?
Matthias! Come! They got Grandad pretty bad.
Oğlum testereye bak ya.
Shit, no.
Amicia, the house.
No, no.
Well spotted.
Grandpa! Oh, it looks bad.
Atla atla atla.
We could hide here.
Dad will be back from the market any time now.
He.
We have to keep going.
Yes. Watch over him for now.
Durulur mu lan burada?
Careful.
Don't stand there whining. There may still be some of them around. Go help the others.
Sola gideceğiz. Bunun geldiği yere.
I don't feel well, Matthias.
I don't give a damn!
It's...
He won't move.
<laughs> whatever.
I'll handle it.
Kapı değil bu.
That toolbox. It'll make a noise.
It's the last time they'll come here.
Elle fırlatacağım.
You don't have to kill all of them, you lunatic.
Elle kaya at.
Steady.
Just needed goddamn work.
Tamam.
I need to get out of here.
Bir baksana.
Is someone still hiding?
Go away.
Let's be quick.
Stealth'i biraz abarttılar galiba bu oyunda.
We get back to the cart. We get away from this place.
All right, I must be hallucinating.
Mummy will be so angry.
We just won't tell her.
Vallahi.
We'll leave as soon as we get to the cart anyway.
Where's that little
Oradan çıkacağım kesin.
You supposed to stand guard?
Gidiyorum o zaman.
This is all on you!
Dönme be.
We're going to have to climb up.
Dönme lan.
Quietly.
Donna! Get your damned ass over here right now!
Hayır. Ha Tony diyor. Aa o çocuk lan.
Beat the life out of you!
Oh no, this is where Tony lives.
Gir agam gir şuraya.
Maybe he's still away.
I hope so.
Orada yol yok. Nereye gideceğim?
Let's try through here.
Ne yapacağım? Ha şu.
At least they didn't damage these ones.
Wait.
Ya çocuklar Allah aşkına ya. Bir akıl fikir var mı sizde ya? Çık hadi. Yapma yapma yapma. Hayır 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 öyle bir şey yok.
He's coming.
Ne yapacağız?
What the hell?
Let's go.
Ha iyiymiş. Geçtik tamam geçtik, sıkıntı yok.
He almost saw us.
Yes, we have to be more careful.
Got it!
We must reach that door.
10 FPS'le falan oynuyorum galiba şu an.
I'll need to distract him.
Where's Connor?
Nasıl dağıtacaksın dikkatlerini?
He's probably hiding somewhere.
Amicia the pots.
He.
Work.
Pot aldım. Elle pot atacağım. Şunu seçtim. Pot.
If I throw it behind him.
Atarsın. Niye atamayacaksın? Şöyle şu yanını bir at bakayım.
Hell! I've got an axe! I warn you!
Koş. Bak bakayım ben orada mıyım?
Now's our chance.
Saints protect me.
O ne o? Ha gir altına. E yanından geçerdik ya.
Nothing here.
Ne saçma sapan iş oldu bu.
Please tell me this is our way out.
Yes.
Onu gördüm.
No, they've locked it.
Sal çocuğu.
Maybe there's another way.
Sal çocuğu, gir lan şuradan.
There's a hole.
Yes.
Gir.
I can go and open the door from the other side.
Hadi.
I wish you didn't have to. All right, but be very careful.
Don't worry.
Hadi git. Aç kapıyı bize. O dingil görmüyor bizi, güzel.
Please don't get spotted.
Aç ulan.
Come on, Hugo.
It's too heavy, but you can open it now.
Hadi çocuk. Tamam tamam ittiririm ben.
Yes, well done.
Where are they? Have they found Leonard?
Tony'ni valla çök.
I don't know. We need a way out.
We can't let them hurt him.
He'll manage.
Şuradan gideriz.
We must leave, Hugo. They'll kill us if they catch us.
Alacak bir şeyler var mı? Ya
But maybe they'll kill him too.
bir susun hakikaten.
Shh, quiet.
Balta malta yok mu agam? Biz de bir silahlanalım ya. Biz de bir kendimizi koruyalım ya. Domuz mu kale mi? Ulan onun içinden de ne çıkacağını bilmiyorum ama aşırı merak ediyorum ya. Bir bakayım mı? İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Locked.
Allah cezanızı. Koş, burada kimse yok. Burada çök.
That gate over there. Let's try it.
Nerede kapı? Ha. Bu kapı mı lan? Değil oğlum bu kapı. Şundan bahsediyor. Açık lan zaten. Neyini deneyeceksin? Geç.
Stop! Please!
You were Dad's biggest mistake, but I will fix it.
Aha Tony gidiyor.
Hugo, stay behind me.
Hugo senin çenenin yaylarını
Who are you?
We got lost.
birbirine sürttüreyim.
We're leaving. Just let the boy go.
You hear that, Remy?
Are you with the thieves?
No, we just arrived. Listen, it's our fault if he was late.
You have no right to be here! Remy, you handle it. And don't disappoint me.
Bu abiyi sabundan mı yapmışlar?
But the boy.
He's the right age to learn.
You shouldn't have come.
Bence de.
You don't want to do this, believe me.
Lan yürü.
You talk too much.
Ne o? Bir tokatlık canımız var. Helal. Ha? Ah be. Hugo bu kadar yardımcı olma bize ya. Adamların işi çok zorlandı vallahi şimdi. Geliyor gelenler. Bayıldı. Ulan Hugo ben de bir şey yapacağını zannettim ya. Öyle baktım baktım dedim herhalde geldi yine gelenler çocuğa. Kullanacak güçlerini müşlerini. Doğan güneşin ardından tepelerin. Uyku vakti geldi teletabilerin. Hadi bakalım. Anka geliyor. Tavuktan bozma bir ankamız var. Ne kafaları yaşatacak acaba bize? Çok merak ediyorum ya.
Neredeyiz lan?
Amicia?
Kuş var.
Don't hurt me.
Dinler seni o da. Ha tamam o zaman diyecek, ben gideyim.
Where are we?
Hakikaten Hugo be, neredesin be oğlum sen ya?
No!
Gene damarlandı bu.
It's starting again. I need help.
Kafası da damarlanıyor.
Wait! Wait for me!
Şimdi o kuş seni bekler eminim ama
Are you the only one here? Where's Amicia?
izleyenler için ilk bölümün son anı burası. Devamı bir sonraki bölümde. Teşekkürler izlediğiniz için.